Dördüncü bölüm ama size bu duyurum olacak.
Başvuruyorsun, gelir durumuna bakıyor, çıkıyor.
Son, son bölüm bu değil de beşinci bölüm. Son bölüm beşte bitiyor.
Alan koyuyor.
Yeni diziler isterseniz yorumlara yazabilirsiniz.
Kocasının maaşını yiyip de o devlette yiyen kimse Tamam mı?
Arkadaşlar bunlar işte eve gelirler.
Keşke öyle olmasa da bütün destekler olmasa.
Ve aman benim kocam yok,
Aynen.
Şimdi üstlerini değiştirirler birazdan, durun.
hiçbir şey, hiçbir kapıyla bilmez, hiç. Benim eşim şimdi Allah'tan yok.
Ay, ben telefonumu şöyle şuraya koyayım.
Hep yapar, hiçbir şeyimizi bırakmaz.
Hı.
Olsun, hepsi Allah'tan, ne yapacağım?
Tabii canım aynen.
Şunu koyayım.
Yine Allah devlet
Benim kocam elimde niye, ne gibi ki devlet?
Çok güzel. Hı.
Yani. Vallahi ne? Bir gün yaptım biliyor musun? Elim var dedi bana, hiç sakın falan yaparsa, birini dersen benim demiyor yani.
Gözlüğümü de şöyle şu bölüme koyayım. Üstümü değiştireyim.
Hatta, hatta şu anda gerçekten, ama gerçekten kızıyor.
Rahat pijamayı giyeyim.
Böyle olur mu ya, gerçekten kızıyor.
Kim uğraşacak?
Şey yaptım, pandemiydi ya. Pandemide de pa, he?
Neşade'yi düğün bile okutmadı ya. Neşade'yi düğün bile okutmadı parayı.
Ya düğün başka anne, düğün okutur. O olur mu orada cenaze şey var şu an.
Okutmadı işte.
Gerçekten cenaze yine o oraya yani onu hüngür hüngür de ben onu karşı yapamam onu.
Şu siviti giyeyim.
Onu haklı. Ben de yapamazdım da. Şey, e, he, dedim ki şey dedim.
Ha, çok güzel.
Duran dedim ya kestik ben niye gitmeyeyim ki şu aşağı sosyal hizmetleri söyleyeyim dedim.
Hadi gel oturalım artık.
Eşimin kahvesi kapandı pandemide falan.
Aç mısın, yemek yapayım?
Gerçekten alanda çok olur ya.
Olur. Ha.
Yok falan yap. Ya biz bir şey bir şey olmadı.
Sen film izle.
İyi neyse git bari dedi.
Ben yapacağım.
Gitti. Yemin ediyorum billahi üstümüz kağıt geldi yukarıda.
Şimdi ne yapsam?
Açıyorum ben heyecanlanıyorum tam kağıt geldim bir şey geliyor.
Daha bir şey yok. Okey.
Baktım ki işte Firdevs Hanım şeyini sana söylemişti.
He, şuraya da.
Zaten işte o
Hı, tamam.
Niye göre red geliyor ki? E, üzerinde bir şey yoksa, iş yerin kapalı.
kim yok? Eşimin, eşimin. Kahve kendi adımıza, arabamız kendi üstümüze.
He. Arabanız nerede?
Ona dolayı Kayseri'de. Kaynımda.
Hmm.
Kaynımın gidelim ya. Hmm. Burada bırakmadı, oraya bıraktı. Ya benim haberim yok doğrusu. Benim değil çünkü araba. Eşimin, eşim de kardeşime verir. Benim değil. Bana sormamış, beni minnet etmek için.
Bir dakika şimdi şey yapayım.
Ben
Yemek hazırlayayım
Mirsat'tan
İstanbul'da yedi yüz benim
geleyim. Yemeği
Başımı gözüm
var.
hazırladım.
Ya
öyle bir
Şimdi götüreyim.
yemişim başım kendimi ne? Parayı hatırlamayacak kadar başka şey.
oradan evlendi.
<laughs> İkimize milkshake yaptım.
Aşkım beni affet. Allah benden tamam bunları biliyorum ama.
Sen karamelli seviyorsun diye sana karamelli yaptım.
Şimdi
Sana öyle mi dedi?
Şöyle birisi mısırlı, birisi peynirli.
Onda değil.
Sen peynirli seversin.
Her şey kabul.
O çok güzel olmuş.
Çok üzüldüm.
Aa, evet aynen çok güzel olmuş.
şimdi kalktı yukarıya bu arabayı da e, şeye koydular mı?
Çikolatalı milkshake de çok güzel olmuş.
Yani
Anam biz mallık yap. Biz aslında yapmadık da.
Oo, karamelin de köpüğü çok iyi.
koydular mı?
Yastık getireyim, ayağımda sallayayım bari.
Araba araba satılıp e, o ölen oğlanın oğluna verilecek mi?
Ben genellikle öyle yaparım.
Arabayı öyle koydular mı?
Sen otur film izle. Ben de şimdi şunu yerleştir.
Biz de para topladık, büyük dedim, ya Tokat'tan
Ay, belim ağrıdı.
Herkes bir ayrı yerde çalışıyor herhalde.
ayrılıyorum, şu bankadan alamayan ben ayrılıyorum.
Şunu alabilsem. Heh.
Selvi şeyden çıkarttı, Tokat'tan çıkarttı, e, şeye, Ahvat'ın parası çıkmadı.
Aldım. Bunu da buraya koyayım. Işık çok güzel. Heh.
Hadi yat bakalım.
Oraya çıkarttı parayı, sekiz yüz milyon.
Hadi gel bakalım.
sekiz, sekiz milyar.
Oturun.
Oradan.
Şu yapmaya hiç gerek yok.
Oradan çıkarttı. Şimdi benim şeyden, şeyden alıyorum, Bektaş'ın oradan alıyorum parayı.
Çünkü sesim acıyor biraz.
He, orada şeyden.
Ortak A T M. Ortak mıydı?
Ha, A T M'den.
Oradan.
Ortak mı A T M?
Şunu koyayım.
Ha.
Pembiş pembiş.
Benim başıma ottan yapraktan gayrısı verdi. Ben dedim ki Duran Şevket'e, Şevket arabayı götürme dedim. Dedi ki ben dedi arabayı dedi şu kadar şu kadar şu kadar ben masraf ettim dedi.
Oo. Oo. Çok güzel.
Arabayı dedi ben Duran'ın eline teslim edeceğim dedi.
Magic
Böyle dedi.
Anne beni ilgilendirmez zaten.
Quick. Müzik.
Zamanı geçiyor. Onu demiyor. Kız arabayı ben sana ne diyorum?
Kim izleyecek bir daha film?
Kullansın.
Ve eğit dedi.
Ondan sonra yaptırsın. Ben onları demiyorum.
Götürdüğüne değdi de bizi daha verirler dedi.
Niye başım ağrımıyor?
Ya zaten gece oldu.
E, muayenesini ödeniyor. Yedi. Beni, beni ilgilendirmez.
Yatalım.
Sadece ben bu evde dedim onu.
Aa, ben üstümde. İyi tamam, bekleyin.
Sen orayı yanlış anlıyorsun. Resmi nikahlı karısıysam, benim de bir yetkim varsa bana sadece ufak ya.
Hı.
Ya Firdevs, şu arabayı ben ne diyorsun?
Buraya koyayım.
Arabam böyle kaldı ama.
Firdevs'i nerede burası? Firdevs'i
Hadi gel.
Niye ben Alo'yla konuş...
nerede bu şeyin altında?
Ya anne bir saçmalama. Konuşuyorduk ya niye telefonda?
O vakitte konuşmuyorduk ki.
Buraya gelince söylesin.
Niksar'da oldu bu iş, Niksar'da.
Buraya gelince söyle. Ya git. Buraya gelince söylesin.
Ben beş dakika yatağı düzel.
Ben nereye diyeyim Firdevs? Ben
Yalan geliyor konuşmalarım herhalde.
Üç.
İyi biliyorum. Hafızam tamam deli gibi diyorum da.
Şu ışığı kapatalım. Ha.
Bunlar niksar olduydu hemen.
Hadi gel artık yatağa.
Ondan sonra da neyse bir daha zaman gelir.
Aa, dur bir daha yatağı değiştireyim.
taraftan belediye mi?
Ben yattım, hadi sen de yat.
Çarpıldı.
Yukarıya.
Ay işte bunlar uyurlar. Hmm.
O bir saat. Ha, sen şey biliyor musun? Biliyor musun?
Sabah olur. Ay kalkayım da hemen kahvaltı hazırlayayım. Ay çayı koyayım. Hmm.
Dur bir dur bir dur bir.
Yemeği hazırladım. Sıra kahve koyayım. Kim çayla uğraşacak? Sinirim bozuluyor. Çok güzel. Sıcak sıcak kahveler. Şimdi güzel işimi uyandırayım. Tatlım. Günaydın. Hmm, günaydın. Hadi kahvaltı.
En güzel çay hangi e,
Arkadaşlar arkadaki
Kardeşini buraya yatırıyorum kuzum da.
arkadaşlar arkadaki seslerden dolayı kusura bakmayın. Hmm, hadi yiyelim artık. Ah. Ah. Oo, çok güzel yalnız. Çok güzel. Aynen çok güzel olmuş. Hı. Şuraya koyayım sonra yıkarız. Boş ver.
B ile başlıyor anladım.
Artık yedi kalkın. Şimdi ne yapsak? Arkadaşlar. Video çeksek mi? Of, kim uğraşacak? Gel Snapchat'tan efekt deneyelim. Aa, Ece aradı. Ay. Şş, neydi ya? Sevinç aradı. Alo? Sevinç? Efendim? Emre ile size gelmeyi düşünüyoruz da. Ee, ee, <laughs> gelebilirsiniz. İyi tamam. Hadi bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Öptüm. Öptüm. Ya minder geldi elime. Şunu koyayım. Heh. Gelecekmiş de Ece ile Emre. İşte öyle. İyi tamam. O zaman üstümü değiştireyim ben. Aa, ben de sen değiştir de.
Ana. Yo çok güzel.
Ne giysem?
Bu mu güzel araba?
Pek önemli değil zaten misafirler. En yakın arkadaşımla eşim.
Elini çek batarsın diye. Çekme.
Ne giysem, ne giysem, ne giysem. Aha, burada şunu giyebilirim. Yok yok, şunu giyeyim. Şunu sileyim. Şunu şu, şuraya koyayım. Hah. Okey. Şimdi içeri gideyim. Sen gelebilirsin. Tamam. Neredesem şuna bakayım. Bu olur da evdeyim ya. Fazla şey kaçar. Hmm.
Ne?
Şu mesela çok iyi duruyor. Hem dışarıda da giymek için iyi. Dışarıya gitmeyeceğim zaten. Ne ilgisi var? <laughs> Çünkü çok iyi. Hah, geldim. Aa, şey geldi, ben kapıyı açayım. Hı, bakayım.
Çok güzel. Yeni mi çıktı bu ya?
Aa, hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Ben bayağıdır izliyorum.
Hoş bulduk.
Evet, bayağıdır var da yeni çıktı gibi.
Tatlım.
Biliyor musun?
Hadi gidelim artık içeri.
Merhaba kardeş. Çık çık. <laughs> Hadi gel oturun.
Ben bu şekerleri hiç sevmiyorum ya.
Ne yapalım sizce? Ee, sinemaya gidebiliriz. Bugün kahraman düzeni gibi bir şey çıkacakmış.
Manisa Sen neden Türkiye'ye git.
Aa, çok iyi olur.
Öyle. Hı hı.
Bence de ya. Oley.
Her renginden var zaten.
<laughs> Hadi gidelim. <laughs>
Neredeyiz biz?
Hadi gidelim.
Ama üstüne falan şey atmadık.
Bunlar giderler. Şu an yoldalar. Geldiler. Ay hadi gidelim. Filme geç kalacağız, hızlı olun. Merhaba. Biz film için yer ayırttırmıştık ama. İyi tamam, buyurun geçin. Az daha korktum. Hadi oturalım bakalım. Aynen. Acaba nasıl bir gösteri yapacaklar? Ha, evet. Hemen şimdi kapatalım perdeyi.
Lan böyle. Ne istiyorsun baba?
Hemen gidip.
Ben de konuşacağım babamla.
Bu filmin ismi Aşk ve Vampir olacak. Bunlar işte vampirle aşkın karakterleri. Bu Sevin, bu Kaan. Aa, merhaba. Film çok iyi. Aynen. Ee, merhaba. Sen çok güzelsin. Aa, etrafımda dolanmayı keser misin? Bir dakika. Allah, arkadaşlar bir şey unutmuşum. Kralın kızı bu. Aa, ne diyorsun? Anlamıyorum gerçekten. İşte ben seninle evlenmek istiyorum. Ne? Hayır. Ha ha ha, seni ısıracağım.
Yiyeceğim.
Aa, film bu kadar. Film çok iyiydi yalnız. Hadi gidelim. Bunlar giderler.
Madem ki ben yok.
Arkadaşlar film dördüncü bölüm bu